Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Kanser hastaları için, yani bu süreci deneyen, bu sürecin içine giren insanlarla, yani tedavi alan insanlar aslında kanserle iyi dans etmeyi öğrenmesi gerekiyor diye düşünüyorum. İyi dans ederseniz gerçekten başarılı bir tedavi süreci geçirirsiniz. Mutsuz bakmamak lazım çünkü bu gerçekten yaşamımızda yeni bir yolculuk ama kısa bir yolculuk. Yani bunu bir tatile çıkmış gibi düşünelim. Tatilde yeni deneyimler edineceğiz diye düşünelim ve gerçekten bu yolda kazanacağımız deneyimleri çok iyi değerlendirmeyi öğrenmeliyiz. Sonuçta kısa bir süreçte kanserle birlikte olup sonrasında belki hiç yaşamımıza girmeyecek bir hastalık olacak. O yüzden kanser denildiğinde her zaman kanser eşittir ölüm veya korkutucu bir hastalık gibi düşünmemek lazım. Çünkü pek çok hastamız artık son gelişmelerle birlikte bu hastalıktan iyileşmekte, özellikle erken tanı ve tedavi yöntemlerinin gelişmesiyle birlikte artık başarı oldukça artmakta ve sağ kalım dediğimiz, yani insanların iyileşme oranı oldukça yüksek.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.